Astronomlar ilk defa Güneş sistemi dışındaki bir gezegenin hareketini o bağlı bulunduğu yıldızın etrafında dönerken direkt olarak gözlemeyi başardı. Gezegen bugüne kadar direkt olarak görüntülenmiş en küçük yörüngeye sahip dış gezegendir ve bağlı bulunduğu yıldıza Satürn'le Güneş arasındaki mesafe kadar yakındır. Bu buluşun ortaya koyduğu gibi gaz devi gezegenler sadece birkaç milyon yılda oluşabiliyor ki bu kozmik zamana kıyasla kısa bir süredir. Programımıza Beta Pictoris yıldızı etrafında dönen bir gezegeni inceleyerek devam ediyoruz. Bu yıldız Güneş'in kütlesinin neredeyse iki katı ve yaklaşık 12 milyon yaşında. 12 milyon yıl çok fazla gibi görünmesine rağmen aslında bu gerçekten çok genç bir yıldız. Örneğin Güneşimiz neredeyse 4.7 milyar yaşında. Beta Pictoris, tozlu enkaz diski diye adlandırılan bir diskle çevrelenmiş yıldızlara en önemli örneklerden biridir. Disk içindeki bu enkaz gezegenimsi embriyolar ya da asteroidler gibi daha büyük kütleler arasındaki çarpışmalar sonucu oluşmaktadır. Daha erken gözlemler bu enkaz diskinin aslında çarpık olduğunu ve yıldızın üzerine doğru düşen kuyruklu yıldızların varlığını çoktan göstermişti. Bu bulgular yıldız etrafında dönen büyük kütleli bir gezegenin varlığını güçlü bir şekilde ortaya koymaktadır. ESO'nun çok büyük teleskobuyla artık kesin bir kanıta sahibiz. Yıldız çok genç olduğundan dolayı gezegende sadece birkaç milyon yıl içinde oluşmuş olmak zorunda. Bu güzel bir haber çünkü biz zaten genç yıldızlar etrafındaki disklerin birkaç milyon yıl içinde dağıldığını biliyorduk. Ve astronomlar dev gezegenlerin bu süre içinde oluşabildiğini gösteren kanıtlar arıyorlardı. Gezegen yaklaşık olarak Jüpiter'den 8 kat daha büyük ve diskin iç kısımlarında gözlenen çarpıklığı açıklayan makul bir kütleye ve konuma sahip. Bilim adamları bu araştırmada ESO'nun çok büyük teleskobu VLT'nin 4 adet 8.2 metrelik teleskoplarından biri üzerine bağlı olan NACO cihazını kullandılar. 2003, 2008 ve 2009 yıllarında Beta Pictoris'in yakın komşuluğunu gözlemlediler. 2003 yılındaki gözlemler disk içinde kocaman bir gezegen göstermiş olmasına rağmen 2008 ve 2009'daki gözlemlerde bu ortadan kaybolmuştu. Halbuki 2009 yılının sonlarına doğru yapılan son gözlemlerde gezegen tekrar ortaya çıktı. Fakat bu sefer yıldızın diğer tarafındaydı. Açıkça anlaşılıyor ki erken gözlemlerde gezegen yıldızın ön veya arka tarafında gizleniyordu. Böylece artık yıldızın etrafında bir taraftan diğer tarafa hareket eden bir gezegeni ilk defa gerçekten görebiliyoruz. Bu ayrıca astronomlara gezegen ve yıldız arasındaki mesafeyi daha iyi tahmin etmeleri için olanak da sağlar. Halihazırda görüntülenebilmiş gezegenler içinde Beta Pictoris b olarak adlandırılan bu gezegen bilinen en küçük yörüngeye sahip olan gezegendir.
Gezegen yıldızından Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin 8 ila 14 katı kadar uzaklıkta yer alıyor. Bu yaklaşık olarak Satürn ile Güneş arasındaki mesafe kadardır. Gezegenin kısa dolanma dönemi astronomların gelecek 15-20 yıl içinde bütün yörüngeyi kaydetmelerine olanak sağlayacaktır. Ve Beta Pictoris'in daha detaylı çalışmaları bir genç dev yıldızın atmosferlerinin fiziği ve kimyasının iç yüzünü anlamak için olanak sağlar. Süper Jüpiterler benzeri Beta Pictoris b, Güneş benzeri yıldızlar etrafında çok nadir bulunur. Fakat Fomalhaut ve HR 8799 etrafında bulunan yıldızlarla birlikte Beta Pictoris B'nin varlığı, Güneş'ten daha büyük kütleli yıldızların oluşumu esnasında üretilen süper Jüpiterlerin daha sık olabileceğini öneriyor. Bu boyutlardaki gezegenler yıldızlarının etrafındaki diskleri rahatsız eder ve ALMA'nın devrim niteliğindeki ESO ve uluslararası ortaklar tarafından üretimi devam eden yeni milimetre ve milimetre altı teleskoplarıyla kolaylıkla gözlenebilecek yapılar ortaya çıkarırlar. Son dönemde birkaç başka dış gezegen daha gözlendi ancak onlar Beta Pictoris B'ye kıyasla yıldızlarından daha uzak yörüngelerde konumlanmıştır. Eğer bunlar Güneş sisteminin üyesi olsalardı, Neptün'ün yörüngesine yakın veya daha uzak konumda yer alırlardı. Böyle gezegenlerin oluşum süreçleri muhtemelen Güneş sistemi ve Beta Pictoris içindeki gezegenlerden çok daha farklıdır. Dış gezegenlerin son görüntüleri gezegenimsi sistemlerin çeşitliliğini ortaya koymaktadır. Bunlar arasında Beta Pictoris b, Güneş sistemimizdeki dev gezegenlere benzer süreçler sonucunda oluşma ihtimali olan en ümit verici aday gezegendir. Güneş, Şili'nin Atacama çölündeki Cerro Paranal'da batıyor. Astronomlar ESO'nun Very Large teleskobuyla gözlem yapmaya hazırlanırken doğa kendi muhteşem gösterisini sunuyor. Çölde gece olurken kuzey gökyüzü bütün güzelliğiyle ortaya çıkarak izleyenleri sessiz bir şaşkınlığa sürüklüyor. Ancak bazı insanlar bu manzarayı sadece izlemiyor. Büyük bir beceriyle bu eşsiz anları herkesin görebilmesi için kaydediyorlar. Onlar gecenin fotoğrafçıları. ESO'nun Şili'deki gözlem evleri gibi uzak ve yüksek bir yerde geceye tanık olan herkes, gökyüzünde parlayan sayısız yıldızın büyüleyici manzarasını görüntüleyebilecek kadar şanslıdır. Bu mükemmel manzaranın görüntüsünü yakalamak her fotoğrafçının en büyük hayali ve amacıdır. Bugün boş zamanlarında büyüleyici astronomik fotoğraflar çeken 3 ESO çalışanını tanıyacağız.
Bu fotoğrafçılar elde ettikleri sonuçları internette paylaşarak kuzey gökyüzüne olan hayranlıklarını daha geniş bir kitleyle paylaşma imkanı buluyorlar. Yuri Beletsky, Paranal Gözlemevi'nde ESO görevlisi ve astronom olarak çalışıyor. Dünyanın en gelişmiş teleskobu olan VLT ile gözlem yapmadığı zamanlarda kuzey gökyüzünün resimlerini çekerek fotoğrafçılık tutkusunu tatmin ediyor. Yuri hava kararınca gökyüzünü izlemeyi seviyor ve yıldızların gece gökyüzünü gerçekten güzelleştirdiğini düşünüyor. Çünkü milyonlarca yıldız aynı anda görülebiliyor. Astronomi fotoğrafçılığı insanlara yıldızların ne olduğunu göstermenin en iyi yolu. Yuri, Paranal'ın muhteşem gecelerinde gökyüzünün birçok büyüleyici resmini çekti. VLT'nin teleskoplarının birinden bir lazer ışığı gökyüzüne doğru yükseliyor. Parlak Crux takım yıldızı. Toz şeritleri Samanyolu galaksisine doğru uzanan Pipe Nebulası. Gezegenlerin arasında bulunan küçük toz parçacıklarının güneş ışığıyla yansımaları sonucu sönük zodyak ışığı ortaya çıkıyor. Yuri'nin planları arasında daha fazla resim çekmek var ve bu tutkusunu diğer insanlarla paylaşmak istiyor. İnsanlara gece gökyüzünün, Şili'nin doğasının ve dünyanın gerçek güzelliklerini göstermek istiyor. Paranal her sene 320 gün mükemmel hava şartları sunan oldukça açık ve çok karanlık gökyüzüyle astronomi fotoğrafçıları için ideal bir bölgedir. Gerhard Hüdepol, Paranal'da elektrik mühendisliği yapıyor ve VLT bölgesinin fotoğrafçılığı olan katkılarını çok iyi biliyor. Gerhard da en çok manzara fotoğrafçılığını seviyor. Özellikle de gece gökyüzünde Samanyolu galaksisinin bulunduğu manzara resimlerini çekiyor.
Çünkü Paranal'da teleskopları ön planda kullanarak yıldızları ve gece gökyüzünü arka planda resmetme gibi bir imkan var. Samanyolu galaksisinin parlak düzlemi VLT'nin hemen üzerinde bir yay çizerek uzanır. Buna benzer bir görüntü ancak Paranal'daki gibi en yüksek kalite gözlem koşulları ile elde edilebilir. Yuri gibi Gerhard da VLT'nin lazer ışığı ve gece gökyüzünü içeren muhteşem görüntüler yakaladı. Devamlı olarak Paranal'ı yeni bakış açılarıyla farklı yönlerden günün farklı zamanlarında görüntülemeye çalışıyor. O nedenle aklında hep yeni fikirler var. Gelecekte bu planlarını gerçekleştirebilmeyi umuyor. Astronomi fotoğrafçılığı çok zor bir iş. Fotoğrafçının karanlıkta, gece soğuğunda saatlerce durması gerekiyor. Bazen bir tek görüntü elde edebilmek için günlerce sabırla çalışmak gerekiyor ve ekipmanın da devamlı olarak hatasız çalışması gerekiyor. Stefan Gizar, Paranal'daki optik grubun başında yer alıyor. Astronomi fotoğrafçılığında profesyonel uzmanlığından faydalanıyor. Teleskoplar üzerine uzmanlaşmış bir optik mühendis olarak Stefan'ın görüntüleri Uluslararası Astronomi Yılı'nda ve önceki programlarda birçok kez kullanıldı. Stefan teleskopla galaksilerin ve nebulaların resimlerini çekiyor. Ama o daha çok gökyüzünün geniş açı fotoğraflarını da çekmeyi seviyor. Gökyüzünün ve evrenin güzelliklerini insanlarla paylaşmak istiyor. Galaksideki evimizin merkezi bölgelerinin fotoğraf mozaiği Stefan'ın çalışmalarından yalnızca biri. Amatör teleskop ve CCD kamera kullanılarak çekilen bu görüntü yaklaşık 250 saatlik bir çalışma sonucunda 1200 fotoğrafın birleştirilmesiyle oluşturuldu.
Stefan ayrıca Paranal bölgesinin hızlandırılmış muhteşem görüntülerini üretti. Bu dizinleri üretmek oldukça zordur çünkü görüntülerin belirli aralıklarla çekilmesi ve hareketli bir görüntü hissi verilmesi için parametrelerin mükemmel bir şekilde uyuşması gerekir. Stefan daha önce fotoğraflamadığı galaksileri fotoğraflamak istiyor. Ayrıca 3 boyutlu resimler, 3 boyutlu hızlandırılmış film ve gökyüzünün büyük mozaiği gibi görüntüler çekerek çalışmasını bir başka boyuta taşımak istiyor. Yuri, Gerhard ve Stefan'ın Paranal'ın üzerindeki gökyüzünün büyüleyici görüntülerini çekmeye devam edeceklerine hiç şüphe yok. Görüntülerin muhteşem kalitesi ESO'nun Paranal gözlemevindeki gece görüntüsünün ne kadar görkemli olduğunun bir kanıtıdır. Bu üç astronomi fotoğrafçısı çalışmalarını paylaşarak güney gökyüzünün büyüleyici manzarasını daha geniş bir kitleyle paylaşıyorlar. Ben Doktor J. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki uzay macerasında görüşmek üzere. Programımıza Orion Avcı Takım Yıldızı ile devam ediyoruz. Gökyüzündeki en çarpıcı objelerden biri olan Orion Nebulası hem profesyonel hem de amatör astronomların görüntülemeyi sevdiği bir bölgedir. Avcının kılıcı içinde sönük bir şekilde parlayan Orion Nebulası çıplak gözle görülebilir. Bu gaz ve toz bulutu dünyadan 1500 ışık yılı uzaktadır ve teleskobun icadından itibaren astronomları büyülemektedir. Çıplak gözle gizemli bir sisin etrafını sardığı küçük mavi beyaz yıldızlardan oluşan bir yıldız kümesine benzeyen bu nebulanın genç ve sıcak yıldızlarla dolu geniş bölgeleri uzun zamandır bir toz bulutunun ardında gizliydi. Visible and Infrared Survey for Astronomy teleskobu veya kısaca VISTA, nebulanın sırlarını ortaya çıkaran muhteşem bir yeni görüntü yayınladı. VISTA, ESO'nun Şili'deki Paranal Gözlemevi'nin en büyük ilavelerinden biridir ve 4.1 metre çapındaki aynasıyla dünyadaki en büyük araştırma teleskobudur. Bu teleskop, kızılötesi ışıkta gökyüzünün haritasını çıkarmak üzere tasarlanmıştır. Görünebilir ışık yerine kızılötesi ışıkta çalışan VISTA, Orion Nebulası'ndaki gaz ve toz bulutunun içini görebilmektedir. Bunun nedeni kızılötesi ışıkta görünebilir ışığa göre iki kat daha fazla dalga boyu olmasıdır. Böylece nebuladaki toz bulutu şeffaflaşır ve içinde bulunan genç yıldızları rahatlıkla görebiliriz.
Hiçbir teleskop toz bulutunun içini görerek Orion Nebulası'nın içinde gizli olan özellikleri ortaya çıkaramamıştır. Vista bir tek görüntüde nebulanın bütün detaylarını göstermeyi başarmıştır. Nebulanın tam kalbinde trapezyumu oluşturan dört parlak yıldız bulunur. Bu sıcak ve genç yıldız grubu ultraviyole radyasyonu yayarak çevrelerini saran bölgenin ve gazın parlamasına neden olurlar. Kızılötesi ışıkta gözlem yapmak Vista'nın bu merkezi bölgede görünebilir ışıkta saptanamayacak olan daha birçok genç yıldızı ortaya çıkarmasını sağlıyor. Nebulanın bu tozlu bölgesinde genç yıldızlar saatte 700 bin kilometre hızla gaz jetleri çıkarırlar. Bu gaz jetleri gaz ve toz bulutlarıyla çarpışır ve heyecan verici kırmızı renkteki değişik şekiller ortaya çıkar. Normalde görünmez olan bu değişik şekiller yıldızların doğuşunu anlamaya ve erken dönemlerinde neler yaşandığını bulmaya çalışan astronomlara çok önemli ipuçları verir. Bu görüntü her ne kadar çok etkileyici olsa da Vista'nın kızılötesi spektrumda yapacağı çabuk ve derin araştırma yeteneklerinin sadece başlangıcıdır. ESO'nun Very Large Teleskobunu kullanan uluslararası astronom ekibi şimdiye kadarki en uzak galaksinin mesafesini ölçtü. Bu astronomların ilk jenerasyon yıldızların genç evreni şeffaflaştırdığı ve kozmik karanlık zamanların sona erdiği yeniden iyonlaşma dönemine ait olduğu düşünülen bir galaksidir. İlk galaksileri incelemek oldukça zordur. Çünkü çok sönük ve küçüktürler. Sönük ışıkları dünyaya ulaşana kadar spektrumun kızılötesi bölümüne düşer. Çünkü ışık evrenin genişlemesiyle uzatılmıştır. Daha da kötüsü büyük patlamadan sadece 1 milyar yıl sonraki çok erken zamanlarda evren tamamen şeffaf değildi. Bir sis gibi davranan ve genç galaksilerden gelen radyasyonu emen hidrojenle doluydu. O nedenle evrendeki bilinen en uzak objeyi saptamak sadece duvarınıza asacağınız bir ödülden çok önemli astrofizik bilgileri içerir. Yeniden iyonlaşma dönemine ait veya bir başka deyişle evren hala hidrojen sisinden kurtulmaya çalışırken bir galaksinin spektroskopik gözlemini ilk defa yapabiliyoruz. Erken dönem galaksilerin tespit edilmesi her ne kadar çok zor olsa da Hubble Uzay Teleskobu'nda bulunan yeni Wide Field Kamera 3 sistemi sayesinde 2010 yılında birçok obje tespit edilmiştir.
Bu objelerin erken dönem evrende parlayan galaksiler olduğu düşünülmüştü ancak bu sönük ve uzak objelerin uzaklıklarını ölçmek çok zordu. Bu nedenle dünyadaki teleskopların spektroskopi yöntemlerine güvenmek zorundayız. Ekip, VLT ile toplanan ışığın Simfoni adlı spektroskopik aracın kızılötesi hassaslığıyla birleştirilerek çok uzun pozlama zamanlarında en uzak objelerden gelen sönük ışığın tespit edilebileceğini ve ardından uzaklığının ölçülebileceğini keşfetti. VLT ve Simfoni ile UDFY 38.135.539 galaksisinin 16 saatlik gözleminin sonucunda hidrojenden gelen çok sönük ışığın 8.6 oranında kırmızıya kaydığı ortaya çıktı. Bu galaksi ışığının evren yaklaşık 600 milyon yıl yaşındayken yola çıktığı anlamına geliyor. Bu nedenledir ki galaksi şimdiye kadar tespit edilmiş en uzak galaksidir. Bu keşfin en kafa karıştırıcı yönlerinden biri galaksi tarafından yayılan ultraviyole radyasyonunun galaksinin etrafındaki hidrojen sisini temizleyebilecek kadar güçlü görünmemesidir. Bu soruna en mantıklı açıklamalardan biri bu galaksinin daha sönük ve daha küçük olan komşularının galaksinin bölgesindeki uzayda bulunan hidrojeni iyonize ederek saydamlaştırmasıdır. Bu ekstra yardım olmadan ana galaksiden gelen parlak ışık hidrojen sisinin içine hapsolacak ve dünyaya olan 13 milyar yıllık yolculuğuna başlayamayacaktı. Yeniden iyonlaşma dönemini ve ilk galaksilerin oluşumunu incelemek günümüzdeki teleskopların ve teknolojik araçların sınırlarını zorlamaktadır. İşte ESO'nun European Extremely Large Teleskobu'nun inşa edilme amacı budur. Çalışmaya başladığında dünyanın en büyük optik ve kızılötesi teleskobu olacak.